Genel Esaslar. S. Sosyal güvenlik bilindiği üzere, üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nun yirmi beşinci ve geçici on iki N C I maddeleri kapsamında, aday çırak ve çıraklar ile işletmelerde mesleki eğitim gören, staj veya tamamlayıcı eğitime devam eden öğrencilere ödenecek ücretlere yönelik devlet katkısı ödemesi yedi Ocak iki bin yirmi iki tarihli Devlet Katkısı Ödeme Usul ve Esaslarına göre yapılmaktaydı. Bu kapsamda, yedi Ocak iki bin yirmi iki tarihli Devlet Katkısı Ödeme Usul ve Esasları yürürlükten kaldırılmış olup, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde imzalanarak yürürlüğe giren üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'na göre aday çırak ve çıraklar ile işletmelerde mesleki eğitim gören, staj veya tamamlayıcı eğitime devam eden öğrencilere ödenecek ücretlere yönelik devlet katkısı uygulaması hakkında usul ve esaslar doğrultusunda işlem yapılması gerekmektedir. Buna göre, üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nun on sekizinci maddesine göre aday çırak ve çıraklar ile işletmelerde mesleki eğitim gören staj veya tamamlayıcı eğitime devam eden öğrencilere ödenecek ücretlere yönelik devlet katkısı uygulaması için işletmelerin eğitim birimi oluşturması gerekmektedir. Eğitim birimi oluşturmayan işletmeler çırak, kalfa veya stajyer öğrenci çalıştıramayacak ve ustalık telafi programından da faydalanamayacaklardır. İşletmede eğitim biriminin kurulması. E. Eğitim desteklerinden, ustalık telafi programı, işbaşı eğitim programı, MESEM, çırak ve stajyer öğrenci çalıştırma, faydalanmak için işletmelerin milli eğitim mevzuatına uygun olarak eğitim birimi oluşturması gerekmektedir. Ayrıca eğitim biriminin eğitim yöneticisi, eğitici personel, usta öğretici, M E B Orta Öğretim Kurumları Yönetmeliği ve sair mevzuata göre oluşturulması gerekmektedir. Diğer taraftan, işletmede çalışan ortaöğretim, lise mezunları işletmede eğitim biriminin olması durumunda okula gitmeye gerek kalmadan haftada bir gün eğitim biriminde derslerini usta öğretici ve eğitici personelle yapabilirler. Eğitim biriminde yapılacak çalışmalar. Eğitimle ilgili süreç yönetimini sağlamak, çalışanların eğitimlere katılımı sağlamak, stajyer öğrenciler için eğitim ve belgelendirme işlemlerini sağlamak, çırak öğrenciler için eğitim ve belgelendirme işlemlerini sağlamak, üniversite öğrencilerinin staj işlemlerini sağlamak, işkur işbaşı eğitim programlarından faydalanmayı sağlamak, ustalık telafi programından faydalanmayı sağlamak, üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu hükümlerine göre yürütülecek önceki öğrenmelerin tanınması ve denklik işlemlerinin sağlamak, ilköğretim mezunları için kalfalık ve ustalık belgesi alınmasını sağlamak. M Y K belgelendirme süreçleri yürütmek, İ S G eğitim ve belgelendirme süreçleri yürütmek, ulusal ve uluslararası proje etkinliklerine katılım desteklerden faydalanmayı sağlamak. İşletmenin kazanımları. Her bir stajyer öğrenci için asgari ücretin bir bölü üç kadar desteğe ilave S G K desteği alınması, her bir çırak öğrenci için asgari ücretin yüzde otuzu kadar desteğe ilave S G K desteği alınması, M E S E M kapsamında ortaöğretim veya İmam Hatip Ortaokulu'nu bitirmiş her bir mezun için on bir N C I sınıfta asgari ücretin yüzde otuzu kadar, on iki N C I sınıfta ise asgari ücretin yüzde ellisi kadar devlet desteği alınması, nitelikli eleman yetiştirilmesinin sağlanması, yasal yükümlülükleri yerine getirilerek çalışanlara belgelendirme sağlanması, eğitim projelerinden faydalanılması, eğitime katılan öğrencilerin eğitim sonunda yapılacak sınavı geçmeleri halinde ulusal ve uluslararası geçerliliği olan ustalık belgesine sahip olması, M E S E M tarafından, meslek hastalıklarına ve iş kazalarına karşı sigorta yapılması. Milli Eğitim Bakanlığı'nca yapılan yeni düzenleme. Mesleki Eğitim Kanunu kapsamında, aday çırak ve çıraklar ile işletmelerde mesleki eğitim gören, staj veya tamamlayıcı eğitime devam eden öğrencilere ödenecek ücretlere yönelik yapılan devlet katkısı ödemesi yapılan yeni düzenleme ile sınırlandırılmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanan yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihli talimat ile devlet katkısı ödemesi yapılacak alanlar yeniden belirlenmiş ve konuyla ilgili ek liste yayımlanmıştır. Buna göre, bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinden itibaren Mesleki Eğitim Merkezi örgün eğitim programlarının sadece açıklanan ek bir listede yer alan meslek alanlarından kayıt olacak öğrencilerin işletmelerine, öğrenci yirmi iki yaşını dolduruncaya kadar, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren ustalık telafi programlarına ise yayımlanan ek iki listedeki meslek alanlarından kayıt olacak öğrencilerin işletmelerine, devlet katkısı ödemesi yapılacaktır.